Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, gördüğünüz Mafya 2 ve bölüm 2. Ee, bildiğiniz üzere Hitman benim ikinci bölümünü çektik. Şimdi Mafya'nın ikinci bölümünü çekiyorum. Ardından Elim ve 2 ikinci bölümü çekeceğim. Ortaya karışık bir üçlü yapıyoruz anlayacağınız. Ee, zaten bundan bahsetmiştim. Ee, hikaye kaldığımız yerden devam edeceğiz. Fakat şöyle bir şey var. Ee, sanırım herkes şeyden çok rahatsız olmuş. Abi tamam seri 10 numara, güzel oynuyorsun vesaire devam ediyorsun da eee altyazı Türkçe eyvallah. Zaten hikayelere bağlı olarak devam edeceğim. Ee, şöyle bir sıkıntımız var. Sanırım sesler Fransızca, İngilizce değil. Bence şu ortama Fransızca böyle bir daha hoş gidiyor. Sonuçta Türkçe anlamak isteyen altyazıyı okuyup anlayabilir ki bir yandan da yapamadım diyeyim. Hikayeye devam et abi.

ah Tommy c'est le neveu de Charlie Un putain de bon danseur Il y a deux semaines on a fait une virée à la vieille à Oyster Bay Il a rendu toutes les nanas dingues Tu serais pas un peu jaloux Tu rigoles, J'ai pas besoin de frimer Mon truc à moi c'est le charme Je vais te donner deux trois phrases Si non tu vas passer toutes tes nuits avec les deux poignets C'est un miroir dans ta poche Ça te dirait que je prenne sa place Böyle sen kurtulduk mu lan? Du Çok iyi basıyor de oğlum de araba. De Geliştirmiştik de sanırım. De. Aa cezamız Aa, yazıldı. De. Orada bir ceza yazdı lan. Şurada haritanın üzerinde bir şey çıktı. Neyse her <laughs> türlü. Aç şöyle aç şöyle aç şöyle. Oğlum araba <laughs> muhteşem <de>. ya. <laughs> Çarpma lan. Heh. Abi diğer dünyaya mı gidiyoruz? Aç yolu, aç yolu, aç yolu, aç yolu. Abi neyin kafasını <laughs> yaşıyor benim o adam? <laughs> Asimile abi. Bu demek İngilizce, şey Fransızca da kötü demek. Bence bu şu ortama göre öyle konuşmalar Fransızca olunca böyle ne bileyim daha seksi gibime geliyor. Kalsın zaten altyazı Türkçe rahat.

Le putain de torchon qui te sert à récupérer tes shots, non mais tu te fous de ma gueule. Ah, mon belle, de mes <tu> chingdjani, mi Le business, bien sûr. Je te présente mon pote Vito. Vito, c'est Mike Broski. Lui sert pas la passe. ne pas, Mishimet. siz bir adam mısın Vito et moi, ça fait un bail qu'on se connaît. Il rentre d'Europe, il a besoin de fraîche. Alors <laughs> j'ai pensé à ton problème de fournisseur. T'en fais pas, il est net. Ok, alors Joe t'a causé de ma diversité. T'as un peu de coulant, même quoi, de Ne Maria. pas. tchao, Kalsinia. Bon, je suis limité, question place. Et ramène pas les flics ici, ok Si jamais ils se pointent, j'ai jamais entendu parler de toi, Pigé. Pigé. Putain de merde, t'as foutu tes sales pattes sur mon manteau. Il m'a coûté une fortune, ce truc.

Ça compense les risques. <laughs> d'accord, ça marche. Allez, Vito, viens, on est parti, un hein, diable. Et toi, je t'enverrai la note du pressing pour mon manteau. Et moi, je vais changer d'adresse à radin. <laughs> ok, alors, considère ça comme une période d'essai. Je serai toi, je m'appliquerai, d'accord Tiens, Vito, prends ça. Eh, hey, joli oh truc bah. juste au cas où. Mike, ça te dérange pas que j'essaie ce truc ici Oh, vas-y, amuse-toi. Fais-toi plaisir, tire sur la vieille épave là-bas. Et qu'elle est terminée sous. Elle a ya Ariane. Ah, descends, le bébé. Hey, tu te débrouilles bien. Hey, vite, essaie de toucher le réservoir d'essence. arabe benzin un peu de sang, que je suis là, de canker. le Ben öncükinde de vurmuştum. CS mi mermi saklıyor lan? E ça rappelle que je t'emmerde. On a du pain sur la planche. saklıyoruz. Tamam. E tuşuyla geri mi alıyoruz? Şöyle bir değiştirelim. E tuşuyla saklayalım. Güzel. Atla bebeğim arabaya. Ne güzel koşuyor lan. Yine var ya. Yine pis pis işlere girdik ya. Oha nasıl kayıyor lan? Abi çok iyi ya. Şu arabaya ben aşık oldum yalnız biliyor musun? Böyle arabayı çok severim. Beyaz ya. Ve beyaz ya. Buradan yavaş inelim abi. Radyoya gerek yok. Arabanın altı vurmasın. Yavaşça çıkalım. Vurmasın. Ha. Güzel. Tamam. Sinyal falan verme olsa on numara olur bakalım. Geç baba. Araba durunca arabadan inmek için F'ye bas falan yazıyor direkt ya. İşte bu mantık olmasın ya. Lan biliyoruz zaten radar var Kiko. Ne güzel basıyor lan burada. Yokuş yukarı gidiyoruz Kiko. Ouais, je te Mais t'en fais pas trop pour la Ce petit boulot, c'est juste un début. Alors. c'est plutôt chouette maintenant. un magicien qui s'est pointé avec baguette. c'est toujours là-bas, pour non, je dirais que c'est si pire que quand on était gosses, Ils ont même un gang là-bas, ils s'appellent. Euh, les tombeurs, les, les. Les. boomers. Amantarim, Amantarim. Je m'en rappelle. Oh mon dieu. Eh, tu vas pas t'inquiéter pour eux, c'est des animaux. Oh le maïat, tu m'as dit que je t'ai mis, mon dieu, mais. C'est bien de les chiennes, les Tu portes une arme maintenant C'est pourquoi faire On ne peut plus faire des affaires sans de nos jours. Surtout dans ce putain de quartier. Je vais essayer les

Güzel. Bu arabayı çok fazla modifiye etmek istiyorum ya. Geldik bebeğim. Hoppa. Krem renkli bebek orada. Katıl çabuk hallet. Ama yani. Bak bir kanlı vektör oldu Eğer sorundan çıkarsa. Oba. Kendin hallet. Tamam kardeş sen bize bırak. Kardeş. Burada bir adam var bana böyle geliyor. Aynen orada bir adam var. Hmm. Ya öyle direkt atlamak istemiyorum ya. Arkadan girişi yok mu bunun? Yok sanırım. Oh merde. Ah. Kaldırma lan. Ah. Ah. Fena bir dodge. Tak. Öldürücü vuruş. Ah. Ne lan buraya. Ah ne oldu? Hey. Juste tu prends foire. Allah belanı versin. Abi nasıl eğiliyoruz? Sonunda lan. Lan öldük, öldük. Ulan durun lan. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Abi Allah belanı vermesin ya. Şaka mısın? Aa. Hey, qu'est-ce que tu ici fils Abi sıyrılamadım ya. Bununla illa bu yani hikaye böyle bildin. Dur. dur. Ağzına kurduğum gibi. Abi yerdeyken niye vuramıyoruz ki Aa. Abi vurma. Allah'ım ya Rabbim ya park Abi yine aynı muhabbet ya. Gel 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 bakayım. Hey, bir daha küfür edersen senin lan. <laughs> Ulan nereden çıkıyor lan? <laughs> of. Başka nerede var lan? Zayırdır oğlum. Sanırım yok. Silahların mermileri alalım. Ne kadar mı alınıyor? Tamam. O bir dakika. Tamamdır. Abi abi abi. Abi şaka mısın ya? Ulan ne araba çaldık ya? Lastiğim patladı gitmiyor oğlum. Yok patlamamış. Bas kaza aşkım bas. Şu arabayı mı istiyorsun yani? Gayet iğrenç bir arabaymış abi. Şu, şu tip arabaların en kötüsü olabilir yani. Gitmiyor da. Ananı bacını. Tövbe tövbe ya. Hala mı kovalıyorlar lan? Yemin ediyorum şu siyah araba daha iyi ya. Ya vallahi çıkıp beni böldüreceğim hepsini bak. Lan lan geri zekalı. Ölüme kırdı ya. Allah belanı versin ya. Allah belanı versin. Arabanın hale bak. Arabanın hale bak. Testler geliyor anasını satayım ya. Tek parça haline götür tamam. <laughs> hani arabanın anasını şey yapma diyor bildiğin. Oyun bile uyarı verdi yani. Bence kabul edilebilir yani şu anda gayet çalışıyor. Sesler geliyor. Şu tekerlek soldan kopmasa iyi yani. Hop. Ya. Ya vallahi bilerek yapmadım ya. İyi, i̇yi kurtulduk. Hadi be abicim, hadi be abicim. Şşt, aç yolu, aç yolu, aç yolu. Dur dur dur. Abi araba dönmüyor yalnız ha. Abi. Dönmüyor dedim ne oldu? Hayır ya, hayır ya. İyi fazla ağır vurmadım. Ya vurmayın artık arabaya. Aa. Dur şuradan bari bir şey olmasın. Yavaş inelim. Abi arabanın hale bak ya. La marque, c'est le Eh, mission accomplie, pas de problème Non, aucun. À part que la bagnole appartenait à une bande de noirs qui était bien décidés à me faire la peau. Ça, c'est sûrement les bombers. Hunter, c'est chez eux. Mais t'as rien à craindre de ce mec. C'est un ramassis de framer. Qui. Pas un hulu, non, un hulu, de fume la comme neuf, propre. Ces minables n'ont pas les moyens pour une caisse comme ça, ils ont dû la voler. C'est une sacrée caisse. Combien je t'avais promis pour ce petit boulot 600. <laughs> oh, il me plaît ton pote Joe, là t'es 400 dollars. Reviens me voir, ok J'aurai du boulot pour toi. Compte sur moi Mike. À plus tard Mike, on passe te voir d'ici peu. Ok les gars, à la prochaine. Voilà les 300 billets, j'ai pris ma commission cette fois. Komisyon aldı anasını Hadi satayım on. ya. Adam komisyon aldı ya. Kardeşim din hani. Hani kardeşim din. Paraya ihtiyacımız var ya. O kadar zenginsin ya. Bu arabanın altını çarpmak istemiyorum şuraya. Yokuşlarda fazla abanırsanız şu, tam şurada çarpabilir arabanın altı. Veya çıkışta. Tamamdır. Böyle mükemmel bir geçiş. Çok riskli bir çıkıştı ama. Bu arada plakaya dikkat edin yani. Söyleyeyim de. Ne, ha, Necati Akçay 574 ilkokul numaram yani. Ayıks. Aç yola aç. Böyle bir araba dünyada şu an sayılı ya. Aç <laughs> Mike, c'est un gars important, c'est un râleur, mais il est toujours sur la pêche. Surtout dans les voitures volées. Il a fait un peu de malin. des stations-service. Tu comptes vraiment lui faire payer le nettoyage de ton manteau Non, oublie ça. Je fais pas mal d'affaires avec ce gars. Et puis, il faut pas le foutre en rogne. Une fois, j'étais aux courses avec lui et il m'a offert. de une bière sur son ticket gagnant. Mike l'a tellement cogné qu'il s'est fait un dernier oeil. Tout ça pour 10 dollars. C'est un sacré connard. Avec ces gars, il faut savoir se faire réjouir. Mike, c'est un gentil comparé à d'autres types que j'ai rencontrés quand j'étais là-bas. <laughs> tu y verras. Il y a un endroit sûr où on peut se garer dans le coin. Je veux pas laisser ma caisse dans la rue.

kafayı koyarım valla. Abi bir dakika. Oba. Gel bakalım sen. Bir şey daha var. Yok aynıymiş. Şey. Çık lan şuradan. Çık. On bizim üst kat dedi. Ben niye buraya bakıyorum ki? Dur. Burası idler sandalye. O eve geldik. Kapıyı kapat. Yemek içmek can yükseltir. Her taraf tuvalet lan. Nasıl bir ev abi? Soğuk şişe bira. Bir çikolata bir klasik jambon ve peynir. Yemeği al. Dur bir şey daha içelim. Soğuk bir bira alalım bu üstüne. Çıkıs. Oh yemin ediyorum canım çekti ne yapacağız? Mutfaktaki bu adam böyle ayakta mı duruyor geri zeşyalı. Oraya uyu. Ulan o kadar yatak var hepsi boş. Niye oradaki dandik kanepeye uzanıyoruz ya? Hayır bana bir onu açıkla ya. 3. bölüm devlet düşmanı. Hmm. Bir başına bakalım da. Téléphone au Java, regarde peux type. Salam de l'écu. Lupanar Barbaro, Vito à l'appareil. Joseph Pourquoi tu n'es pas rentré à la maison hier J'étais morte d'inquiétude. Maman Je savais pas que tu avais le numéro de Joe. Et d'où tu téléphones Alors, tu as parlé à ce monsieur Papalardo Tu as trouvé du travail Ouais, il m'a dit de passer le voir dans la journée. J'espère qu'il aura du travail pour moi. Bien, bien, Vito. Au revoir, maman. bambino. Yani, istersen değiştirelim. Ee, arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bu da Mafya'nın ikinci bölümüydü. Ee, dediğim gibi 5 oyundan 3'ünü çekmeye karar verdim. Tekrar tekrar söylüyorum. Alan ve Hitman ve Mafya. Ee, Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Üçüncü bölümün çok çabuk gelmesini istiyorsanız beğeni abone bilirsiniz. Paylaşırsanız bana destek olmuş olursunuz. Ve hala kanalıma gelip abone olmayanlar varsa sol alt kısımdan abone olursa sevinirim. Ee, bütün videolardan haberdar olurlar. Ee, onun dışında teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere yeni bölümlerle.